Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün patates püresi yapacağım. Malzemelerim 5 adet patates, tereyağı ve kaşarım var. İlk başta patateslerimizi birkaç parçaya bölüp haşlayacağız. Biraz şimdi tuz ekliyorum. Şimdi de su ekliyorum. Evet, suyu ekledik. Patatesler yumuşayana kadar haşlıyoruz. Şimdi haşlanmasını bekliyoruz. Evet, patateslerimize bakıyoruz. Şöyle bir bıçak yardımıyla batıyorsa pişmiştir. Evet, patateslerimiz pişmiş. Şimdi patatesleri süzüyorum. Patatesleri süzdüm. Şimdi bir çatal yardımıyla patatesleri eziyorum. Patatesler ezildi. Şimdi tereyağı ekleyeceğim. 2 kaşık tereyağı ekledim. Ve kaşar da ilave ediyorum. Şimdi hepsi eriyene kadar karıştırıyorum, eziyorum. Haşlarken tuz eklemiştik. Tadına bakın. Eğer tuzsuzsa ekleyin. İyice eziyoruz patatesleri. Bu şekilde katı yapıyorum ben. Eğer siz daha çok böyle akıcı kıvamda seviyorsanız biraz süt ekleyebilirsiniz. Patates püresini köftelerle, et yemekleriyle servis edebilirsiniz. Evet, altını açalım. Biraz da bu şekilde pişirelim. Kaşarlar tam erisin. Ve püremiz hazır olmuş oluyor. Püremiz hazır. Şimdi servis edeceğim. Bir de o şekilde görmenizi istiyorum.
Patates pürem hazır. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.